Meydan okuma mı? Oh be.
Evet sevgili izleyiciler, Odunpazarı evlerindeki yayınımıza biraz sonra devam edeceğiz canlı yayında ya da belki de şimdi devam ediyoruz.
Ben yine çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
2 dakika köpeği avlanmıyor ha. Fırlatacağımız yer henüz gelmedi. Keskin bir viraj var. Oraya geldiğimizde depik sayesinde kendisini aşağı atacağız. Nasıl yuvarlanıp ayağa kalktığını göreceksiniz.
Kimsenin beni atmasına gerek yok sevgili izleyiciler. Ben kendim inerim.
Bak, düzenbaz bir insan önümüzden çekilmiyor. Hem de 0-6 yaş grubu plakalı. Çekil. Aa, dörtlülerini yaktı.
Dörtlüleri yaktı.
Niye?
Bu bir tuzak sanırım.
Sanırım bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Onu takip etmemizi mi istiyor?
Bilmiyorum. O dörtlüleri yaktı. Arkadan yaklaşıyorlar. Bu bir sanırım posta arabası soygunu.
Kendisine dörtlüleri yakmanın ne demek olduğunu göstermek zorundayız. Kusura bakmayın. Bu arada 140'ı fazla geçersek internet bağlantımızda, yani yayınımızda problemler çıkabileceği bize söylendi. Eğer böyle diye donduysak ekranda anlayın ki o an 250 ile falan gidiyoruz sevgili izleyiciler. Kusura bakmayın, duramayız.
Şu an 134, 135, 136, 137, 138, 139. Tamam. Gel geri.
145, 147 ama bu araba da hemen 150'yi görüyor. Allah kahretmesin.
Evet, bu araba hemen gaza gelen bir araba sevgili izleyiciler.
Ayrıca Cenk Bey'in koşma pozunu da Twitter'dan beğenen dostlarımıza buradan selam ve sevgilerimi gönderiyorum. İşte Cenk Bey'in nasıl bir yaşam formu olduğunu, bir kıtırpı olduğunu sizler de birebir yaşamış oluyorsunuz.
Benim koşma resmimi tabii ki beğeneceksiniz sevgili izleyiciler. Çünkü ben uzun aylar boyunca atletizmle uğraştım.
Ayların bir kısmı 29'dur, gerisi 30-31 çeker Cenk Bey.
Fenerbahçe Kulübü'nde. Ondan sonra cuma orta mesafe adını verdiğimiz.
İlkokulda mıyız? <laughs> Yani yaklaşık 45 sene önce yaptığınız bir şeyi bütün bir ömür anlatmak gerçekten ilginç olsa gerek.
İşte benim sporum da bu. Anlatıyorum. Zira 400 metrenin öyle dön Allah dön Allah dön şeklinde bir nasıl diyeyim zevki olamaz, kusura bakmayın.
Siz uzun metrajlı koşucu muydunuz?
Ben orta metraj, kısa metraj ve bayrak metraj.
Bayrak mı koştun Cenk?
400 metre bayrak koştum.
Nasıl oluyor o? Şurada bir gobek görünüyor, orası mı acaba?
Atatürk Lisesi.
Evet, solda Atatürk Lisesi, yine aynı lise. Dönüp dolaşıp aynı lisenin önüne geliyoruz sevgili izleyiciler.
Neredeler Göbek'te görebiliyoruz mu?
Göremiyoruz. Tabii ki kırmızı ışıktalardır. Sevgili izleyiciler, bu Eskişehir'deki kırmızı ışıklar adamı ağlatır, onu söyleyeyim.
Ya da belli bir süre alışmak lazım hani.
Ben alışamam, kusura bakma. Ben İstanbul'a dönüyorum.
Arka camımızı temizleyelim.
Ön camı da temizle. Yapma hep.
Ön cam zaten temiz.
Yalap şap yarım yamalaksın.
Yamalak.
Yamalak.
Işıkları da kapatıyorum ben de. <laughs> Auto start stop'a girdim.
Işıklar seni yendi. <clears throat>
Evet, nihayet yeşil, bu fırsatı değerlendirmeliyiz.
Boş tut.
Oradalar. Şimdi gidip göbekten şunlara bir <laughs>
<laughs> Gösterelim onlara göbek neymiş. Biz de mavi bir Volvo'nun içerisindeyiz, geliyoruz.
Volvo V40 deseydin.
Evet, 10 dakika önce olduğumuz yerden tekrar başlıyoruz aynı şekilde.
Ama o arada bir kaybolma yaşadığımız için çok keyifliydi. O zaman tekrar şimdi o köpeğin oradan geçelim sevgili izleyiciler ve ona bir kez daha havlayalım.
Ama bu sefer doyasıya havlayalım. Bakalım bizi tanıyacak mı aynı zamanda? <laughs> Hala soruyorlar.
Tabii tanır çünkü o çok sadık bir köpekti.
Bence bu sevdadan vazgeçelim. Benim odun evlerine gidecek halim kalmadı.
O odun evleri. <laughs> Kütük ev diyorsun.
Dedik. Git git daha bayağı gidersin anlamında.
Sorsana amcaya bir daha, sen de sormak ister misin? <laughs>
Yok, bu amca biraz hayattan bezmiş duruyor yazık.
Işıklardan çıktıysa.
<laughs>
<laughs> Allah Allah. Acaba ne olacaktı? Odun evlerini. <laughs> Eskişehir odun evlerini bulabilecekler miydi? Eskişehir'in bir sarmal labirente dönen kırmızı ışıklarından kurtulabilecekler miydi? Aa, karşıda bir odun evleri görüyorum.
Daha önce odun evlerine gelen 7 ekip kaybolmuş sevgili izleyiciler ve onlardan henüz haber alınamadı.
Bermuda odun evleri. Evet, biraz güvensiz bir yere aracı bırakmam söyleniyor ama yok, daha güvenli bir yere alındı. Tamam, ben de öyle yapayım. Sevgili izleyiciler, kameranızda bir sarsılma olacak, merak etmeyin, kaldırıma çıkıyorum.
Şu an park ettiğimiz duvarda Before, Now, Forever yazıyor sevgili izleyiciler.
Evet, vazgeçildi, kaldırıma çıkmıyorum. İlerliyoruz mu? Ne yapıyoruz? Biz buraya park ediyoruz.
Mu. Bence gidelim.
Allah Allah. Diyor, bizim buraya park etmemiz gerekiyor mu? Ne yapıyorlar? Gidiyorlar. Enteresan. Başka bir park yeri aranıyor sanırım. Peki, biz de gidelim. Maceraya yelken açmak değil mi mesele?
Tabii canım, çılgın macera diye buna demiyor muyuz zaten?
Yalnız burası gerçekten güzel bir yer sevgili izleyiciler. İyi ki gelmişiz. Güzel evler, güzel pazarlar, güzel odunlar.
Güzel evler.
Ben bu evleri biliyorum yalnız. İyi ki.
O arada bir kaybolma yaşadığımız için çok keyifliydi. O zaman tekrar şimdi o köpeğin oradan geçelim sevgili izleyiciler ve ona bir kez daha havlayalım.
Ama bu sefer doyasıya havlayalım. Bakalım bizi tanıyacak mı aynı zamanda? <laughs> Hala soruyorlar.
Tabii tanır çünkü o çok sadık bir köpekti.
Bence bu sevdadan vazgeçelim. Benim odun evlerine gidecek halim kalmadı.
O odun evleri. <laughs> Kütük ev diyorsun.
Dedik. Git git daha bayağı gidersin anlamında.
Sorsana amcaya bir daha, sen de sormak ister misin?
Yok, bu amca biraz hayattan bezmiş duruyor yazık.
<laughs> Işıklardan çıktıysa.
<laughs>
Allah Allah. Acaba ne olacaktı? Odun evlerini. <laughs> Eskişehir odun evlerini bulabilecekler miydi? Eskişehir'in bir sarmal labirente dönen kırmızı ışıklarından kurtulabilecekler miydi? Aa, karşıda bir odun evleri görüyorum.
Daha önce odun evlerine gelen 7 ekip kaybolmuş sevgili izleyiciler ve onlardan henüz haber alınamadı.
Bermuda odun evleri. Evet, biraz güvensiz bir yere aracı bırakmam söyleniyor ama yok, daha güvenli bir yere alındı. Tamam, ben de öyle yapayım. Sevgili izleyiciler, kameranızda bir sarsılma olacak, merak etmeyin, kaldırıma çıkıyorum.
Şu an park ettiğimiz duvarda Before, Now, Forever yazıyor sevgili izleyiciler.
Evet, vazgeçildi, kaldırıma çıkmıyorum, ilerliyoruz mu? Ne yapıyoruz? Biz buraya park ediyoruz.
Mu. Bence gidelim.
Allah Allah. Diyor, bizim buraya park etmemiz gerekiyor mu? Ne yapıyorlar? Gidiyorlar. Enteresan. Başka bir park yeri aranıyor sanırım. Peki, biz de gidelim. Maceraya yelken açmak değil mi mesele?
Tabii canım, çılgın macera diye buna demiyor muyuz zaten?
Yalnız burası gerçekten güzel bir yer sevgili izleyiciler. İyi ki gelmişiz. Güzel evler, güzel pazarlar, güzel odunlar.
Güzel evler. Ben bu evleri biliyorum yalnız. İyi ki emniyet kemerim takılıydı. Gel gel diyor bir nevi, bu bize meydan okuma mı? Oh be.
Evet sevgili izleyiciler, Odunpazarı evlerindeki yayınımıza biraz sonra devam edeceğiz canlı yayında ya da belki de şimdi devam ediyoruz.
Ben yine çok tehlikeli. Çok tehlikeli.
2 dakika köpeği avlanmıyor ha.
Fırlatacağımız yer henüz gelmedi. Keskin bir viraj var. Oraya geldiğimizde depik sayesinde kendisini aşağı atacağız. Nasıl yuvarlanıp ayağa kalktığını göreceksiniz.
Kimsenin beni atmasına gerek yok sevgili izleyiciler. Ben kendim inerim.
Bak, düzenbaz bir insan önümüzden çekilmiyor. Hem de 06 yaş grubu plakalı. Çekil. Aa, dörtlülerini yaktı.
Dörtlüleri yaktı.
Niye?
Bu bir tuzak sanırım.
Sanırım bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Onu takip etmemizi mi istiyor?
Bilmiyorum. O dörtlüleri yaktı. Arkadan yaklaşıyorlar. Bu bir sanırım posta arabası soygunu.
Kendisine dörtlüleri yakmanın ne demek olduğunu göstermek zorundayız. Kusura bakmayın. Bu arada 140'ı fazla geçersek internet bağlantımızda, yani yayınımızda problemler çıkabileceği bize söylendi. Eğer böyle diye donduysak ekranda anlayın ki o an 250 ile falan gidiyoruz sevgili izleyiciler. Kusura bakmayın, duramayız.
Şu an 134, 135, 136, 137, 138, 139. Tamam. Gel geri.
145, 147 ama bu araba da hemen 150'yi görüyor. Allah kahretmesin.
Evet, bu araba hemen gaza gelen bir araba sevgili izleyiciler.
Ayrıca Cenk Bey'in koşma pozunu da Twitter'dan beğenen dostlarımıza buradan selam ve sevgilerimi gönderiyorum. İşte Cenk Bey'in nasıl bir yaşam formu olduğunu, bir kıtırpi olduğunu sizler de birebir yaşamış oluyorsunuz.
Benim koşma resmimi tabii ki beğeneceksiniz sevgili izleyiciler. Çünkü ben uzun aylar boyunca atletizmle uğraştım.
Ayların bir kısmı 29'dur, gerisi 30-31 çeker Cenk Bey.
Fenerbahçe Kulübü'nde. Ondan sonra cuma orta mesafe adını verdiğimiz.
İlkokulda mıyız? <laughs> Yani yaklaşık 45 sene önce yaptığınız bir şeyi bütün bir ömür anlatmak gerçekten ilginç olsa gerek.
İşte benim sporum da bu. Anlatıyorum. Zira 400 metrenin öyle dön Allah dön Allah dön şeklinde bir nasıl diyeyim zevki olamaz, kusura bakmayın.
Siz uzun metrajlı koşucu muydunuz?
Ben orta metraj, kısa metraj ve bayrak metraj.
Bayrak mı koştunuz Cenk?
400 metre bayrak koştum.
Nasıl oluyor o?
800 metre koştum. Elinizdeki...
Yani 400 metrenin tamamını koşamıyorum, al birazını da sen koş falan diye dibini ve en vitaminli yerini öndeki arkadaşınıza <laughs> bıraktınız.
Hayır, ben 400 metreyi koştum. Yeter artık. Her işi ben yapacak değilim. Al şunu sahibine götür şeklinde.
Onun yerine siz hiç koşmayın, oturun, gelene bayrak, al şu 200'ü sen koş, al son 200'ü de sen koş falan gibi <laughs> emirler yağdırın.
Bakın 200 demiyorum, 400 diyor.
<laughs> Tamam neyse 400 olsun.
Neyse değil işte, o önemli. Yani neyseyle geçiştirilmez.
Yani öyle kenarda oturarak bayrak koşusuna katılamaz mıyız?
Katılabiliriz ama onun gerçek bayrak olması temennisiyle katılabilir. Yani çünkü biz Uzunca zamandır aradığımız odun evlere sonunda ulaştık sevgili izleyiciler. Eğer siz de içinizde "Aa, evlere bak" şeklinde maceracı bir ruh taşıyorsanız siz de Eskişehir'e geldiğinizde mutlaka burayı ziyaret etmelisiniz.
Sanırım buraya Eskişehir denmesinin sebebi işte burası sevgili izleyiciler. Çünkü burada evler gerçekten eski. <laughs> Beğendin mi belgesel ağzımı? Bak.
Beğendim, beğendim ama yürüyerek, <laughs> onu bir yürüyerek yap şöyle hafiften şöyle yan yan şöyle şöyle.
<laughs> Sanırım buraya Eskişehir denmesinin sebebi tam bulunduğumuz nokta burası sevgili izleyiciler. Yani Odun Pazarı. Zira burada evler sizlerin de gördüğü gibi gerçekten eski.
Odun pazarında birçok eski ev bulunuyor.
Aa, çok fazla
Burada ağzındaki cikleti bile tükürmekten aciz bir insan Erdem. Güzel hareket.
boşuna efor sarf ettim gitmedi.
Bakın bu arada şuradaki ev satılık sevgili izleyiciler. Hani olur ya düşünüyorsanız falan olabilirsiniz.
Kaçaymış biz bir soralım bakalım.
Yani 500 civarı bir şeydir o.
<laughs> Meşhur odun pazarı ev.
Ama biraz şey yaparsan 400'e kapatırsın.
Meşhur odun pazarı emlakçısı sevgili Cenk bizlerle birlikte.
Bu arada bakın burası da boş arsa. Eğer diyorsanız ki ben buraya gelir kendi evimi dikerim arkadaş.
Odun Cenk. Zaten birisi öyle demiş, bakın tahtalar hazır.
O tahtalarla değil bir ev, bir banyo bile yapamazsın, onu söyleyeyim de. Ama
Ben zaten tahtayla banyo yapamam. Ben sıcak suyu tercih ederim.
yoksa güzel o tahtalarla şöyle bir...
Evet, biraz dolaşalım bakalım neler var. Aa, kameramanımız bağlı dolaşamıyor. O zaman o zavallı burada çeksin.
Evet.
<laughs> Ortalık biz biraz gezelim sevgili izleyiciler.
Aa, burada güneş varmış. Şöyle güzel güneşe çıkalım da biraz ısınalım.
Oo.
Oo.
Yalnız şuradaki görüntüyü almak zorundasın. Yani o kabloyu ne yap ne yap uzat.
Evet. Ya da arabayla mı gelirsin?
Çünkü gerçekten güzel görüntü.
Çünkü güzel görüntü orada. Kameraman dediğin güzel görüntü alır.
Ben buranın fotoğrafını çekerim sevgili izleyiciler.
Ben de buranın fotoğrafını hafızama kazıyorum şu anda sevgili izleyiciler.
Niyeyse.
Bu arada Worldwide sayfası olmuş.
Yeah. Erdem bir sanat insanı, bir doğa aşığı, bir fotoğraf üstadı. Objektifini doğrulttuğu yerden neşe, bazen üzüntü, bazen keder fışkırıyor. İşte bakın fotoğraf çekerken adeta kendinden geçen, anı yakalayan, anı yakaladığı anda o makinenin içerisine hapseden bir fotoğraf bastır.
Yakaladım.
Erdem Uygan.
Fotoğraf bastır.
Ve işte eski evlerde gezen bir eski arabamız. Şşt, ezileceğim. Evet, bu tehlikeli macerada kameraman bir gün ezilecek sevgili izleyiciler.
Biraz şöyle şu tarafa doğru gidelim bakalım.
Oraya mı gidelim? Niye? Normal konuşsana. Ha, öyle yapacağını. Kolay gelsin.
Burada bir oyuncakçı mevcut.
Girişe.
Öyle kötü mü? İşte böyle gelirsin tıpış tıpış.
Aldın mı 3G'yi bu omzuna? Evet sevgili izleyiciler, burada bir ahşap oyuncak yapımcı dükkanı, yapımcılarından biri.
Oncak ve süs.
Bunu da siz mi yaptınız şu gemiyi? Onu siz yapmadınız. Burada mı yapıyorsunuz genelde bunları?
Evet, bir kısmını biz yapıyoruz.
Bir kısmını siz yapıyorsunuz. Gerçekten değişik.
Değişik bir geniş.
Rahme buldum.
Ha.
Cenk bak sana sabun küpü alayım.
Sabun küpü.
Evet, çok güzel oldu. Sevgili izleyiciler, Eskişehir'den size şunlardan getirelim mi? Her birinize birer tane dağıtırız. <laughs>
Şu rejiye bir şeyler alalım çocuklara, yazık zavallılar.
Rejiye mi?
Ağlayıp duruyorlardı şeyde, Twitter'da.
Rejiye kameramanımız da bir şey istiyor.
Ne sana bak bak beş kardeş sana hazır <laughs> arabada.
Bu arada bizim takımımızın ismini Hunharlar olarak değiştirdiler mi? Hı? Cenk sana soruyor.
Bakın bademciklere bakma aparatı doktorlar için.
Şurada R harfi yok mu? Rejiye R harfi alalım. Bakayım. P olur mu reji? Peji. Ya da hadi V alalım. Volvo.
Rejiye sor bakalım bir şey istedikleri var mı buradan?
Sağlığınız dediler. V40. Evet, bu odun pazarı hatırası olsun sevgili V40'çı dostlarımıza. Bakın başka Cenk bir şey alacak mısın?
Bir C harfi alsam mı diyorum ama.
<laughs> Boynuna asarsın. <laughs> Cenk'in C kolye. Bunun C'sini kolye olarak alacağız. Al Cenk.
Çan var mı?
Bak. <laughs> Bakayım. <laughs>
Vallahi güzel durdu.
Gerçekten harika.
Cenkman.
Ne kadar bu? O kadar oldu mu? <laughs> Cenk senin şiiri okudum.
Reji bakın ben alıyorum. Yani Volvo'cu arkadaşlar. Yani bu kıyamı da unutmayın. Bunu da kimseye yapmam. Tamam, teşekkür ederiz.
Ben de şundan mı alsam acaba? Hep düşünmüştüm yani küçük minyatür bir koltukumsu. Ya
Al işte ya, arabada oturursun.
neyse ben alacak bir şey bulamadım. Aa, bunu mu alsam?
Aa Cenk, bana şu gemiyi alsana. Tehne.
Bu salata bıçağı mı bu?
Evet, yeşillik doğramak için.
Yeşillik doğramak için. Kesiyor diyorsun yani.
Salata bıçak. Salata saygı değil miydi o?
Salata saygı işte, o yüzden alıyorum.
Tarak al kendine.
Bu da bu.
O da.
Farklı bir şekil sadece.
Cenk sana bir kaşağı alayım ben.
Terli terli koştur, ondan sonra istediğin kadar kaşığı al, fark etmiyor. Aa, hepsi farklı şekillerde. Seçemiyorum. Erdem gel yardımcı ol.
Neyi seçemiyorsun yine?
Bıçağı.
Referanduma git. <laughs> Onun nesini seçemiyorsun? Hepsi aynı zaten.
Değil işte. Bak. Yakından bakınca hepsi çok farklı.
<laughs> Ne kadar yakından bakabilirsin?
İnsan bu olaylar karşısında kayboluyor.
Yelpaz al. Yelpaz. Ha?
Hı?
Yelpaz.
Ne yapacağım yelpazı? Bu iyiymiş. Evet. Hem hafif. <laughs> Evet, artık hazırım sevgili izleyiciler sonunda. Ne kadar bu?
Yeşil.
Ne?
O kadar oldu mu?
Vay be amma. Neyse. Yerimi koysam. Neyse alayım hadi şimdi.
Cimri insane. Aa bak şu güzelmiş. Kitap okuma şeysi. Şöyle şunları kitaba sıkıştırmak suretiyle
Kitap okuyacağın zaman onları 10 mu yapıyorsun?
kitap okuma tezgahı.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Erdem gel.
Para ve kiri diyor.
Harakiri.
Evet, çıkalım mı arkadaşlar?
Evet, çıkabiliriz tabii.
Bir dakika, kameramanımız yine çıkmamıza izin vermedi.
Bir dakika. Safi Dert.
Önce ben geçeceğim diyor. Safi Dert gel. Gel Safi Dert.
Safi Dert gel oğlum.
Hadi hayırlı işler, çok teşekkür ederiz.
Hadi kolay gelsin. Aslan parça.
İsim neydi? Berkay. İyi çalışmalar. Berkay'a veda ettik ve
Ve Berkay'a veda ediyoruz.
içerideki bu zorlu maceradan dışarıya sağ salim çıktığımız için çok mutluyuz. Şimdi bu güzel beldeyi, tabii az evvel burası çok güzel, merak etti. Çok güzel dedik Cenk. Kameramanımız merak etti. Şimdi gelebiliyor ya, hadi oraya gidelim falan diyor. Şimdi de biz gitmiyoruz.
Şimdi biz <laughs> arabaya gidiyoruz. Yürü.
Bizim arabaya kadar Evet, gerçekten güzel bir yer. Şu caminin oraya kadar yürüyelim bari. Gelin arkadaşlar. Gelin, gelin, gelin.
Şu tarafta oturacak yerler var.
Yok, yok.
Yok sağ ol. <laughs> Oturacak yer derken satılık bir tanesi gördük.
Tamam, oraya da gideriz. Oraya da gideriz. Nasıl?
Hepsi ev onların.
Güneş olan ya şurada kapı falan var. Tamam, oraya gideriz.
Ha, kafe varsa gideriz.
Gideriz. Önce bir şöyle bir bakalım arkadaşlar. Burası güzel bir yer. Kuşların su içebilmesi için. Buralara bırakılmış. Kuşların su içebilmesi için de olabilir ya da bunların içlerinde belki zamanında sülükler vardı ama uzun süre burada kaldığı için sülükler zıplayarak kaçmış da olabilirler.
<laughs> Zıplayan sülükler çok tehlikelidirler ve zehirlidirler. Bu arada ben bıçağımı aldım. Birazdan geceki kamp için ağaçlardan dal toplayacağım.
Sen ancak bal toplarsın diye.
Ama o zaman ateş yakamayız namla.
Aa, ben de bir şey buldum. Burada bir magnet çiftliği.
Evet. Eskişehir magnetleri.
Cenk bak, havlayacak birini daha buldum sana. Evet, artık gidip bir çay içmenin vakti gelmiş. Güzel bir sokak, çok güzel, harika olmuş. Şu ileride de <laughs> istersen daha çıkartabilirim, gidebiliriz.
Bu yüzden mi çıkarttın bizi buraya 50 metre? Yok, teşekkür ederiz.
Gel gidelim ya.
Aa, bir tane burası da satılık. Bak soralım kaç paraymış.
Aa, bura güzel, burası tam bir konak.
Bunun bahçesi de var bak.
Dur ben şuranın fotoğrafını çekeyim, telefonunu almış olurum.
Bak çeşmesi de var ha.
Aa, çeşmesi de var. Üstelik çeşme dışarıda. Ben bir su içebilir miyim? Tabii git iç gel.
Ben su içmeye gidiyorum. Anne, su içmeye gidebilir miyim? Güzel ve sessiz bir belde.
Ben de diyorum niye siyah kapağı açmamışız.
İşte bir fotoğraf dehası.
Şöyle dursana, şöyle alayım.
Ben de çeksene Erdem. Ben de çeksene.
Yok ya.
İşte ben de çeksene ya.
Niye çekiyorum?
Hiç beni çekmiyorsun.
Ya niye çekeyim seni ya?
Ya çeksene, ben de bir kere çeksene ya.
<laughs> Gerçekten çok biraz... Neyse hadi söylemeyeyim. Ya da söyleyeyim.
Abi sen de kalsın.
Veya söylemeyeyim.
Baksana.
Evet sevgili izleyiciler, eğer buraya geldiniz fakat geri dönemiyorsunuz. Çok kolay. Şurada düğmeye basarak merhaba ben buraya kadar geldim fakat nasıl geri döneceğim <laughs> bilemiyorum dediğiniz anda Odunpazarı taksi geliyor ama boyunuzun belli bir seviyenin üzerinde olması <laughs> lazım.
Sadece 2 metre ve üzerindekilere hizmet veriyor. Bu arada bir saniye basılı tutunuz ve bekleyiniz diyor. 1.
Sanırım biraz daha taksi gelecek. Taksi bekliyoruz. Evet, daha önce hiç böyle taksi beklememiştik sevgili izleyiciler.
Bir taksi beklemek gibi.
Eğer yolunuz Odunpazarı'na düşerse yanınızda bir maymuncuk veya bir kerpeten getirmeyi unutmayın. Zira şunun içinde ne olduğunu mutlaka siz de çok merak edeceksinizdir.
Evet. Burası eskiden bir kapıydı. Burada şöyle bir kapı vardı ve o da kapıdan kalan şeyler. Biz de o tarihi yaşatmak için eski kapıdan geçelim.
Allah'ın görüntüsü. Takip ediyor musunuz? Evet, aferin. Zira bizi buraya kadar getirirseniz biz de sizi işte böyle <laughs> 50 saat burada yürütürüz. Evet, al işte Cenk sana Odunpazarı'nı simgeleyen bir tablo.
Bir tablo, fosilleşmiş atlar.
Cenk fosil buldu sevgili izleyiciler.
Aferin ata.
Cenk'in ataları. Atalarını gördüm. Yolumuz aile çay bahçesine kadar düştü. Kadar geldi. Yani yanlış anlaşıldı ama.
Şurada güneşli bir yer bulup çökelim.
Yok, sen çök.
Evet, bu zorlu maceranın sonunda artık biz de çay bahçesine çöküp kahvelerimizi içmeyi hak ediyoruz diye düşünüyoruz.
Neden çökmekten bahsediyoruz? Çünkü Cenk bir devedir sevgili izleyiciler.
Çök.
Hoşçakalın. Kısa bir aradan sonra yolda yine görüşeceğiz.